Evet, Anadolu'da Sabah programımızın son bölümünde yine kıymetli bir konuğumuz var. Deniz Feneri Derneği İletişim Koordinatörü Recep Koçak Bey bizlerle. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Artık bayrama bir hafta kaldı diyebiliriz. Tabii bayram içinde ciddi hazırlıklar yapılıyor. Özellikle bayramın sosyal dayanışma yönü üzerine ciddi organizasyonlar var ki Deniz Feneri olarak da siz de bu noktada önemli bir misyon üstlenmiş bulunuyorsunuz.
Evet.
Yıllardır sürüp giden bir misyon.
Evet.
Neler yapılıyor efendim? Şu an bayrama dönük ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Evet, ben başlarken öncelikle bütün izleyicilerimizin bayramı şimdiden tebrik etmek istiyorum. 15'inde inşallah Salı günü bayramı biz kutlamaya başlayacağız Türkiye'de. İslam dünyasında gerçi farklı günlerde de bayram başlıyor ama bu yıl Türkiye 15'inde başlayacak Salı günü. 98'de Deniz Feneri Derneği kurulmuştu Temmuz ayında. O günden bu tarafa bir kere Deniz Feneri vekalet yoluyla kurban kesimi yapan bir dernek. Hatta bu işin ilklerinden, Türkiye'de henüz bu işler bilinmezken çoğunlukla vatandaşımız kendi eliyle kurbanlarını keserken biraz da şehir şartlarının getirdiği zorluklar ve ihtiyaçtan dolayı artık kurumlara vekaletle kurban kestirme daha çok yapılan, daha çok uygulanan bir pratik. Deniz Feneri 98'den bu tarafa 15 yıldan beri bu işi yapıyor. Bu yılda her yıl kurban öncesinde başladığı hazırlıklarını 2-3 ay öncesinde Ramazan biter bitmez hemen devam ettirdi. Bu yıl 23 ülkede inşallah biz kurbanımızı keseceğiz. Hazırlıklar tamamlandı. Orada hangi partner kuruluşla, orada bir kardeş kuruluş işbirliği yaptığımız, yerel tecrübesi olan, o şartları bilen ve bizim için kurbanlık hayvan temin edebilecek kuruluşlarla bu işi yıllardır yapıyoruz. Ciddiyetinden eminiz, işi güzel yaptığından eminiz. Bir de başında zaten bizden buradan giden görevlilerimiz bulunacak. O işin yapıldığını, ibadet anlayışına uygun bir şekilde kesimin yapıldığını hem kayıtlara geçirecek, fotoğraflayacak, kamera kaydı alacak, hem de belgelemesini yapacak. Diyelim ki kurbanlık satın alınmış, onun faturası vesaire gibi. Dernek merkezinden bir yetkili, muhakkak bir görevli bulunuyor. Yanında çoğu zaman bir gönüllü, bazen medyadan bir gönüllü, bazen bir Deniz Feneri bağışçısı. Ben de gitmek istiyorum, şahit olmak istiyorum güzelliğe diyor. Biz bunun hazırlıklarını şu an tamamladık ve bu yıl ben de nasip olursa Yemen'de o işi yapacağım. Derneği temsilen Haftaya pazartesi inşallah ben yani Arife günü Yemen'e uçmuş olacağım.
Evet, çok güzel. 23 ülkede kurban kesimleri yapılacak. Tabii Türkiye'den gelen bağışlar sayesinde.
Evet.
Bağışta bulunmak isteyen vatandaşlarımızın ne yapması gerekiyor? Bu noktada nasıl bir yol izlemek gerekiyor?
Evet, birkaç çok pratik yol var. Birisi Deniz Feneri'nin web sitesi. Denizfeneri.org.tr adresine girildiğinde şimdi kurban özel sayfaları karşılarına çıkacak izleyicilerimizin. Orada bir kere yurt dışı kurban, yurt içi kurban ve diğer projelerimiz var bizim. Kurban dışında da projelerimiz var. Onları inceleyip diyelim ki yurt dışında kurban kestirmeye karar verdi izleyicimiz, hayırseverimiz. Online bağış kısmını tıklayıp kredi kartıyla 240 TL'yi hesabımıza göndermek suretiyle vekaletini vermiş olacak bize. Ülke seçerse bahsettiğim 23 ülkeden birini not kısmına yazar. Der ki mesela ben kurbanımı Somali'de kestirmek istiyorum. Sadece Somali yazması yeterli. Sadece Gana yazması, Moritanya, Tanzanya, Nijer, Etiyopya gibi bizim orada listesini koyduğumuz görülebilecek ülkelerden birisini seçer. 240 TL'yi yatırır. Bu işlem için herhangi bir masraf ödemez. Birden çok hisse söz konusu olacaksa, diyelim ki 5 hisselik bir bağış yapacaksa, o zaman da hissedarların isminin yazılması gerekiyor. Diyelim ki Ahmet Ateş, Mehmet Bozkurt vesaire 5 hisse. 5 çarpı 240 TL'nin yatırılmış olması gerekecek tabii ki. Muhakkak bir adres, posta adresi lazım bize. Kesimden sonra her bağışçımıza kurbanın nerede kesildiğini, hangi şartlarda kesildiğini, o vekaletin nasıl yerine getirildiğini bildiren hem bir teşekkür belgesi hem de kesim belgesi dediğimiz belgeyi adresine ulaştırıyoruz. Ayrıca yurt içindeki bağışçılarımız için muhakkak bir görüntü CD ile kendilerine ulaşıyor. Bazen mail olarak ulaşıyor. Yurt dışı için sözünü vermiyoruz. Bazen olağanüstü şartlar olabiliyor.
Evet.
Ama şimdiye kadar hemen hemen tamamına biz görüntü yurt dışından da video görüntüsü gösterdik. Bu görüntü şu yer alıyor. Bağışçımızın adının okunduğu, vekaletinin verildiği ve kurbanlık hayvanın kesildiği sahne, görüntü, o belki bir dakikalık görüntü, İzleyicimize bir hatıra olarak hem 2013 kurban döneminden bir hatıra hem de bu vazifenin, bu ibadetin kendisi adına Deniz Feneri tarafından yapıldığını, gerçekleştirildiğini gösteren bir belge olarak ulaştırıyoruz.
Evet.
Kurban kesildiği an bütün bağışçılarımızın cep telefonlarına mesaj ulaştırıyoruz. Kurbanınız kesildi, teşekkür ederiz, Allah kabul etsin diye. Bu mesajın ulaşması için de online bağış yapan hayırseverimiz kredi kartıyla bağışını gerçekleştirdi. Hem adresini yazması lazım hem cep telefonunu muhakkak dikkatli bir şekilde yazması lazım. Bazen kendi cep telefonunu bağışçımız yanlışlıkla bir rakamını, birkaç rakamını Hatalı yazabiliyor. Ve sonrasında SMS gelmedi diye bize döndüğünde biz kontrol ediyoruz ki numara yanlış yazılmış. Bunlar binde bir olan şeyler ama dikkat edilmesinde fayda var. Altının çizilmesinde fayda var. Bir bağış yolu bahsettiğimiz gibi derneğin internet sitesi denizfeneri.org.tr.
İnternet.
Şu an bir arama motoruna girip Deniz Feneri yazılsa ilk gelen ilk sıradaki adres bizim adresimiz. İkincisi de Türkiye'nin dört bir yanında çok yaygın şube ağı olan Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası, Albaraka Türk, Kuveyt Türk, Bankasya gibi 8 banka şu an bizimle entegrasyon anlaşması yapmış bankalar. Bu bankalardan birine gidip Halkbank'ta yine çok yaygın bunların içinde. Birisine gidip ben Deniz Feneri'ne kurban bağışı yapmak istiyorum denildiğinde hangi hesaba diye sormaz görevli. Çünkü bizim hesabımız orada tanımlı. Sadece görevli şunu sorar. İsminiz nedir? Yurt dışı kurban bağışı mı yapacaksınız, yurt içi mi kurban bağışlayacaksınız der. Çünkü yurt içi 560 TL, yurt dışı 240 TL hisse bedeli.
Rakamlar değişiyor. Evet.
Evet, bir de özel iki ülke var. Fiyatı, rakamı farklı olan. Birisi Filistin. Orada kesilmek isteyenler 700 TL yatırması lazım. Diğeri de Bosna. Orada 350 TL. Bu iki ülkede şartlar daha farklı olduğu için, bizim 240 TL'ye kesemeyeceğimizi bildiğimiz için bu rakamı ilan ediyoruz. Dolayısıyla genel bilgi 240 TL yurt dışı, 560 TL yurt içi. Bu iki yol, birisi internet, diğeri bankalar, kullanılmayıp da dernek merkezlerine de gelinebilir. İstanbul'da genel merkezimiz Zeytinburnu'nda, Ümraniye'de yerimiz var. Ayrıca standlarımız var, bağış standlarımız.
Doğru, birçok yerde rastlamamak mümkün.
Karşılarına çıkan, evet, arkadaşlarımız yetkilendirilmiştir.
Deniz Feneri
Üzerlerinde yetki belgesi vardır. Çıkarıp gösterebilirler. Ve muhakkak bağış yaptığında hayırseverimiz makbuz verir. Resmi bir işlemdir o. Belgeler. Bunlar kullanılabilir. Ankara'da şubemiz var. Ulus'ta onun yine bir temsilcilik noktası var. Antalya'da temsilciliğimiz var. İzmir'de Ege bölge temsilciliğimiz var. Erzurum'da Doğu Anadolu bölge temsilciliğimiz var. Ve bütün bunların adresleri de internet sitemizde Deniz Feneri'nin iletişim noktaları kısmında yazılı. Bunlar da kullanılabilir. Bir başka yol söylüyorum. Ben bunların hiçbirini kullanmak istemiyorum. Bankaya gitmeyeceğim. Online bağış yapmayacağım ama ben bir kredi kartı kullanıcısıyım. Bu işlemi sizin bağış görevliniz aracılığıyla, çağrı merkezi görevliniz aracılığıyla yapmak istiyorum diyen hayırseverlerimiz için bizim çağrı merkezimiz 0212 414 60 60. 0212 414 60 60 aradığında karşısına çıkan görevlimize ben bağışımı hemen şimdi kredi kartımdan gerçekleştirmek istiyorum sizin aracılığınıza dediğinde görevli birkaç dakika içinde bilgileri alır, işlemi gerçekleştirir. Yani çokça yol var. Hepsi kolay, hepsi masrafsız. Gidip bir bankadan bizim hesabımıza para yatıracağı zaman da banka görevlisi kazara bazen görevliler bilmeyebilirler. Doğru noktadan bizim adresimize erişmiş olmayabilirler.
Masraf istemeleri halinde bağışımız asla masraf ödemesin. Çünkü anlaşmamız var. Anlaşma gereği sıfır masrafla bu bağışı gerçekleştirmeleri gerekiyor.
Bağış yapmanın bütün kolaylıkları sağlanmış.
Evet, şükür.
Tek yapılması gereken bağış yapma konusunda bir karar vermek.
Bir karar, çokça kuruluşumuz var.
Bu da evet.
Onlardan birisine Deniz Feneri'ne karar verilmişse biz hazırız.
Evet. Banka üzerinden, şubeler üzerinden, stand üzerinden, internet şubesi üzerinden birçok mecra var.
Ve çağrı merkezi üzerinden.
Çağrı merkezi üzerinden bu işlemi yapabiliyoruz. Peki 23 ülkeye gidecek dediniz.
Evet.
Bu ülkeler nasıl belirleniyor? İhtiyaca binaen mi belirleniyor? Ne tür kriterleriniz var bu noktada?
Bir kere birinci söylediğiniz şey önemli. Muhakkak ihtiyaca binaen. Diyelim ki Somali. 2 sene önce olağanüstü şartlar yaşadı. Açlıktan ölümler başlamıştı. Çok ciddi sayılar, rakamlar geliyordu bize. Günlük ölüm sayıları ilgili. Şükür orada artık ölümden insanlar ölmüyor. Türkiye çok yakından ilgilendi. Dünyayı harekete geçirdi. Ama ciddi bir yoksulluk var orada. Orada kurban kesilip o insanların bayramı hissetmelerini sağlamak üzere biz yine orada olacağız. Yıllardan beri oradayız. Nijer'de çok ciddi bir yoksulluk var. Etiyopya yine dünyanın en fakir ülkelerinden biri. Mesela Bangladeş. Orada Arakan mültecilerinin kaldığı bir bölge var ki 5-600 bin Arakanlı orada çok zor şartlarda ayakta durmaya çalışıyorlar. Adeta hayat memat mücadelesi veriyorlar. Baraka bile denmeyecek mekanlarda kalıyorlar ve karınlarını zor doyuruyorlar. Öyleyse biz Bangladeş'te de Arakanlı mülteciler için hem de Bangladeşli fakir kardeşlerimiz için kurban kesmemiz gerekiyordu. Mesela Kazakistan, Kırgızistan buralarda da ulaşılması gereken, gönüllerinin alınması gereken, bayramı hissetmelerini sağlamamız gereken kardeşlerimiz var. Bosna, Makedonya başka bölgelerden, Pakistan, Endonezya gibi değişik coğrafyalardan ki bizim saydığım ülkelerin tamamında geçtiğimiz yıllarda çok ciddi yardımlarımız oldu. Büyük projeler uyguladık. Burada bir şey de oluşmuş oldu. Biz orada ciddi partner kuruluşlarla bir hukuk geliştirdik. O kuruluşlarla birinci gerekçe ihtiyaçsa ikinci sebep orada kolay çalışabileceğimiz, bizim işlerimizi kolaylaştıracak bir partner kuruluşun varlığıdır. Üçüncüsü bizim gelecek bağışlar oradaki kesimlere yetecek midir? Odur. Biz bu yıl bu kadar ülkede kesim yapabiliriz diye hesap ettik. Öncesinde yaptığımız hazırlıklarda bu görüldü. İnşallah gerçekleştireceğiz bunu. Tamamında gönüllerin kazanılması, fethedilmesi amacı var. Bunun gerçekleştiğini biliyoruz. Kardeşliğimizin pekişmesine vesile olduğunu, kurbanın bir yakınlaşma olduğunu her anlamda hem Rabbimize kul olarak yakınlaşma hem de kardeşlerin birbirine gönüllerinin yakınlaşması, muhabbetlerin artmasına yaradığını biliyoruz. Belirlerken de en ihtiyaçlı ülkelerden, krizi en çok yaşamış, ya kıtlık yaşamış, ya büyük bir sel felaketi yaşamış, ya deprem yaşamış ülkeleri tercih ediyoruz. Mesela Pakistan onlardan biri. Pakistan'da önce büyük bir deprem yaşandı. Sonra Bir sel felaketi yaşandı. Biz ikisinde de hemen peşinden o felaketlerin ardından Pakistan'a gittik. O günlerden bu tarafa Pakistan'da devam eden projelerimiz var. Geçen sene ben gittim, orada bir cami açılışı yaptım. Deniz Feneri bağışçılarının katkılarıyla yaptığımız camiyi açtık. Bir önceki sene bir heyet gitti bizden, bir sağlık ocağı, sağlık merkezi açılışı yaptık. Öyle ülkelerimiz var ki bizim İslam dünyasında bir ayağımız hep orada. Deniz Feneri yaşadığı müddetçe ki bağışçılarımız da gidişimizi biliyorlar, ne yaptığımızı biliyorlar. Görüntülerini getirip Deniz Feneri programında yayınlıyoruz, web sitemizde yayınlıyoruz. Bu projeleri hayırseverlerimiz destekliyor. Onlar desteklediği sürece de biz hem diğer projeler için hem kurban için gitmeye devam edeceğiz.
Çok güzel. Yani gidilen ülkede bir defa gitmekle yetinilmiyor. İhtiyaç devam ettiği için, bağışlar da devam ettiği için birkaç defa, hatta bunun bir sürekliliğe dönüştüğünü söyleyebiliriz.
Evet. Evet, mesela Sudan'da yetimler var. Eritre'den kaçmak zorunda kalmış. Aynen Arakan'dan Bangladeş'e sığınan Müslümanlar olduğu gibi Eritre'deki zalim yönetimden kaçıp Sudan'a sığınmış mülteciler var. Onların bölgesinde de biz yetimlere dönük eğitim faaliyetlerine destek veriyoruz. Hem temel ihtiyaçlarını, gıdalarını, giysilerini karşılayacak destek veriyoruz. Hem de o yetimhanelerin, o yetimlerin okuması için mekan yapılması, öğretmen giderleri, diğer ihtiyaçlar için bağışlarımızı bilgilendirip şartlı bağış alıyoruz. Sudan'daki eğitim faaliyetlerine destek vermek üzere diye mesela. Onu götürüyoruz ama arada da Ramazan'da yine gidiyoruz. Yetim sofraları açıyoruz. Kurbandan muhakkak gitmemiz lazım. Onlar kurbanı da dört gözle bekliyorlar. Türkiye'den bir desteğin gelmesini umuyorlar. Biz de onların umutlarını boşa çıkarmıyoruz.
Yüzyılın iyilik hareketi sloganıyla başlayan bu yardım hareketi, yanlış hatırlamıyorsam ilk Etiyopya'daki kıtlık üzerine yola çıkmıştı değil mi?
2000 yılında evet, ilk yurt dışı tecrübemiz 2000 yılındaydı.
2000 yılında. Evet.
Ben 3 defa gittim o çalışmalar için. İlk Deniz Feneri yönetimi adına gidip raporu tutup gelen kişiydim. Peşinden bir kampanya başladı. 2 defa daha dağıtımlar için hazır bulundum. Etiyopya çok mühim bir ülke. Tüm Afrika içerisinde bir kere bir medeniyeti olan, kültürü olan Habeş Krallığı, Habeş medeniyeti. Bizim için de özel bir anlamı var. Efendimizin sahabileri oraya Efendimizin işaretiyle gitmiş ve Necaşi ile onlara kol kanat germiş. Dolayısıyla aslında araştırdığımızda evet, her İslam ülkesinde bizim gözetmemiz gereken bir vefa hatırası, sebebi, vesilesi var.
Bir gönül borcu da var.
Biz onları da gözetiyoruz tabii.
Peki Rakamları bir daha hatırlatalım ve daha sonra yurt içine dönelim. Yurt içinde kaç aileye ulaşabiliyoruz? Kurban etlerini kaç aileye ulaştıracağız?
Bir kere hisse bedellerimiz yurt dışı 240 TL, programın başında biraz önce belirttiğimiz gibi 560 TL Türkiye içinde hisse bedeli. Orada bir parantez açıp şu hususta belirtmekte fayda var. Biz Suriye'den ülkemize sığınan kardeşlerimize o kriz başladığından beri 3 yıldan fazla bir süre oldu. Oradaki acılar maalesef devam ediyor. Türkiye'ye gelen Suriyelilere yardım ediyoruz. Oraya yaptığımız yardım hem içeriye hem Türkiye'dekilere 20 milyon TL'yi geçti. Eski parayla 20 trilyonu geçti.
Evet, ciddi rakam.
Evet, şimdi Türkiye içinde bu kurbanla beraber yine Suriyeli kardeşlerimizin yoğun bulunduğu yerlerde mesela Şanlıurfa'da, Kilis'te, Hatay'da kurban eti onlara ulaştırılacak. Bir de Suriye içinde de kesim yapmak üzere şartları zorluyoruz. Suriye'de kesilsin veya Türkiye içindeki Suriyelilere ulaştırılsın diye de not düşülebilir. O zaman da 560 TL, yani Türkiye içi bedeli alıyoruz. Çünkü bu kurban Türkiye içinde kesilse de değişmeyecek. İçeride kesmeyi gerçekleştiremezsek Suriye içinde, bu mümkün olmazsa o zaman da burada kesim yapıp şoklayıp özel araçlarla içeriye etini ulaştıracağız. Şimdi bizim tabi rakamlar bir kere bu yıl daha belirgin bir şekilde yurt dışında kesim yapmak daha kolay, daha cazip görünüyor. Onun için toplam bağış ortaya çıktığında, ki bu Arefe günü akşamına kadar belli olmuyor, çıktığında çoğunluğun bir kere yurt dışında kestirileceği anlaşılıyor. Bugüne kadar gelen bağışlara baktığımızda da, dağılıma baktığımızda da Türkiye içi daha az oluyor.
Gidişat
Bizim çok sık karşılaştığımız sorulardan birisi şudur. Türkiye'deki fakirler bitti mi ki siz yurt dışına gidiyorsunuz derler. Bunu bütün yardım kuruluşlarına bunu bir eleştiri olarak veya bilgi almak için sorarlar. Biz deriz ki biz yardımlarımızın toplamının %90'ını bir kere Türkiye'de dağıtıyoruz. %10'luk bir kısmını ancak yurt dışında dağıtıyoruz. Bir kere orada bir anormallik yok. İkincisi, bağışçı şartlı bağış yapıyor. Diyor ki mesela bunu Somali'de dağıtın. Onu götürmek durumundayız. Biz elçiyiz. Elçiye zeval olmaz. Üçüncüsü de bazen işte Etiyopya gibi bir ülkeyi, oradaki fakirleri desteklemek gerekebilir. Buna mevzuatımız da uygun, buna tüzüğümüz de uygun, bağışçımızın da rızası var. Ona da gitmek gerekir. Türkiye içindeki kaç hisse gelirse tamamını biz kısa sürede bir kere tek noktada kesim yapacağız bu yıl inşallah. Amasya'da keseceğiz. Çok özel tesislerde. Oradan şoklayıp etlerimizi merkezlerimize ulaştıracağız. O merkezlerimize en yakın ailelere de bayramın 4. gününden başlamak üzere dağıtımlarımıza çok hızlı bir şekilde dağıtacağız. Yani bizde et uzun süre kalmayacak. Kısa sürede Türkiye içinde. Bizim rakamı tam bilemeyeceğimiz için gelecek rakamı Sayı vermemiz zor ama 200 bin kişi gibi bir şey tahayyül ediyoruz. Yurt dışı ve yurt içinde 200 bin ihtiyaç sahibine kurban eti ulaştıracağız diye ümit ediyoruz. Hedefimiz bu şimdilik.
Çok teşekkür ediyoruz. Yardımlardan konuşmak ve kurban dolayısıyla oluşacak o sosyal tablodan konuşmak güzel, keyifli ama süremizin sonuna gelmiş bulunduk. Siz son cümle olarak ne söylemek istersiniz?
Vekalette kurban kesim işi günümüzün bir ihtiyacı, bir gerçeği. Çünkü nüfusumuzun önemli bir kısmı artık şehirlerde yaşıyor. Dolayısıyla çoğu bağışçımız kendisi mahallesinde bir gruba girip kurbanını kestirse bile bizim gibi bir kuruluş aracılığıyla yurt dışındaki kardeşlerini de hatırlamayı ve sevindirmeyi düşünebiliyor. Buna karar veren hayırseverlerimiz Deniz Feneri'ni tercih ederlerse biz onlar adına vekaletlerini İslami usullere uygun bir şekilde yerine getireceğiz. Bağışlarımızın Arefe gününe kadar bağışlarını bekliyoruz.
Devam edecek.
Bize bağış yapan bütün hayırseverlerimize güvenlerinden ötürü teşekkür ediyoruz. Size de bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Bizi bilgilendirdiğiniz için.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Evet, Anadolu'da Sabah programının konuğu Deniz Feneri Derneği İletişim Koordinatörü Recep Koçak Bey'di. Kurban Bayramı'na ilişkin organizasyonlarını ve hazırlıklarını konuştuk. Onlar da bağışları dünyanın dört bir yanında 23 ülkede ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaklar. Sözümüzü, sohbetimizi burada sonuçlandırıyoruz, nihayetlendiriyoruz ve kısa bir ara diyoruz.